Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yepyeni Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoyu sadece Brawl Stars yeni gelen ödülleri açmak için açtım. Arkadaşlar, çok kısa bir video olacak. Ama gene de arkadaşlar şu ödülleri toplayacağız. Arkadaşlar, altı tane vardı, iki tanesini açtım. Ama arkadaşlar sıkıntı yok. Ödüllerimizi açtık mı açtık en azından. Arkadaşlar şimdi tamam, romantik Dynamike'ımızı aldık. Şimdi seç diyelim. iki bin beş yüz bir de altın. Arkadaşlar on T hediyesini direkt beş parmakla çat diye çat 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 diye atacağız direkt. iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Tamam arkadaşlar, bir gizemli geldi orada bir ama arkadaşlar hiper şarj kutusu açıyoruz bir tane değil. Bir iki tane vardı, bir tanesini açtım yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, bu kadar ödüller varmış. Arkadaşlar bari videoyu açmışken şöyle bir tur girsek mi diyeceğim, şarjım yok ama. Şarjım olsaydı bir iki üç beş tur girerdik hatta. Arkadaşlar yeni etkinlik gelmiş, iki gün süresi var. Benim de tabletimin bozulmasına bir saniye var. Neyse arkadaşlar. Ee, zaten video neredeyse bir dakika olmuş. Neyse arkadaşlar. Ee, video bu kadardı. Ben de sizi like atmayı unutmayınız. Bay bay. Ödülleri de toplamayı unutmayınız. Bay bay.